Neden lan, neden? Neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? Neden ne yapsam içimdeki huzursuzluk geçmiyor? Hep bir mutsuzum. En keyifli anlarımda dahi bir eksik, bir yarım hissediyorum kendimi. Oysa etrafta ölümünü umursamadan yaşayanlar var. Bunu nasıl yapabiliyorlar? Ben neden yapamıyorum? Onların kafasından istiyorum. Yoksa benden başka herkes akışı çözmüş ve kabullenmiş mi? Ben bu kadar mı olmadım yani? Yoksa kendilerine yalancı, hayata numaracı mı hepsi? Olsun lan, olsun. Ben de istiyorum o kafadan. Neden yapamıyorum? Niye beceremiyorum? Nasıl oluyor da bu kadar farkındayken her şeyin, hayat hala beni bu kadar çok üzebiliyor? Farkında olduğum için mi? Ya da iyi insan olma gayretim mi? Başkalarına benzememe inadım mı? Aradığımı bulamamak ya da ne aradığımı bilememek mi? Sanırım çok düşünüyorum. O zaman düşünmek istemiyorum. Ama kaçamıyorum da. Bir çözüm olmalı. Ama nasıl? Çok fenayım, çok. Çok hayal ettiğim şeyleri yapmak işe yarayabilir mi ki acaba? En kötüsü de ne biliyor musun? Ya o da kesmezse beni? Of ya. Of. Bırak da ağlayayım azıcık.